Herkese merhaba. Mantık kitabı okumaya devam ediyoruz. Önermenin yapısı başlığında kalmıştık. Sayfa 161'den devam. Önermenin yapısı. Tekil anlamlar birleştiği zaman çeşitli cümleler meydana gelir. Ancak her cümle önerme değildir. Bu bakımdan mantıkçılar her cümleyi önemsememiş, hüküm ifade eden yani haber cümleleri üzerine durmuşlardır. Alem hadistir, Allah kadimdir şeklindeki önermeleri ele aldığımızda bu önermelerde müfekkir kuvvetin iki tekil şeye ait olan iki bilgiyi birini diğerine nispet etmek suretiyle bir araya getirdiğini görürüz. Bu nispet alem hadistir önermesinde olduğu gibi olumlama yoluyla olabileceği gibi alem kadim değildir önermesindeki gibi olumsuzlama yoluyla da olabilir. Böyle bir önerme iki parçadan oluşur. Biri konu, diğeri ise yüklemdir. Ancak konu ve yüklemden oluşan her cümle önerme olmaz. Çünkü önermede hüküm ya da ifade eden bir anlamın olması gerekir. Nitekim zikredilen önermeler birer yargı ifade etmektedir. Çünkü bunlarda konu ve yükleme ek olarak onları birbirine bağlayan bir bağ vardır. Gelenbevi'ye göre hüküm için kendisiyle hükmolunacak diğer bir şeyin var olması zorunludur. Böylece konuyla yüklem önermenin maddesi, bunları birbirine bağlayan hükümse önermenin sureti durumundadır. Önermenin tanımındaki söyleyene doğrudur veya yanlıştır demek doğru olur şeklindeki kayıtla Allah kabul etsin, Zeyd kalksın, sen otur gibi dilek istek cümleleriyle sarı kalem, Ahmet'in elbisesi ve benzeri gibi hüküm bakımından eksik olan ifadeler önermenin tanımının dışında kalır. Gelenbevi'nin bu anlayışı Gazali'nin önermeler hakkındaki fikirlerini tamamlar mahiyettedir. Çünkü Gazali'ye göre bir hüküm ifade etmeyen veya hakkında ne doğrudur ne de yanlıştır denemeyen cümleler, terimlerin birleşmesinden meydana gelmekle beraber önerme olmazlar. Buna göre soru, talep, temenni, ümit, hayret cümleleri hüküm ifade etmedikleri için önerme olarak kabul edilmez. Bana bir konu öğret veya Mekke'ye gitmede bana eşlik eder misin diyen bir kimseye ne doğru ne de yanlış söyledin denilemediği için bu tür cümleler önerme olmaz. Bir önermenin gerçekleşebilmesi için üç unsur gereklidir. Konu, yüklem ve üçüncü olarak yüklemi konuya bağlayan bağ. Mesela alem hadistir önermesini ele aldığımızda alem konu, hadis yüklem, tır ise bağdır. Güneş doğmuşsa yıldızlar gizlenmiştir gibi şartlı önermelerdeki bağ, bu önermelerde bulunan iki basit önermeyi birbirine bağlayarak şartlı hale getiren şart edatıdır.
Yukarıdaki önermede yer alan sa ifadesi böyledir. Önermedeki bağ konunun bir kavrama ilişkin olduğunu, bir niteliği olduğu, başka bir objeyle bağlantısı olduğunu ve var olduğunu anlatabilir. Yüklemli önermeler. Yüklemli önerme bir mananın başka bir manaya yüklenmesi veya bir manaya yükleme yapılmadan hükmün kendisinde gerçekleştiği şeydir. Alem hadistir, alem hadis değildir önermeleri gibi. Şartlı önermeler. Şartlı önerme kendisinde mukaddem ve talinin olumluda birleşmesi ve olumsuzda birleşmemesi demektir. Şartlı önerme bitişik ve ayrık şartlı olmak üzere iki kısma ayrılır. Bitişik şartlı önermeler. Eğer şartlı önermede mukaddem ve talinin olumluda birleşmesi ve olumsuzda birleşmemesiyle hükmolunursa bitişik şartlı önermeler olarak isimlendirilir. Mesela eğer güneş doğarsa yıldızlar kaybolur. Eğer alem hadis ise onu bir yaratıcısı vardır. Eğer güneş doğmuşsa gündüz olmuştur önermeleri birer bitişik şartlı önermedir. Çünkü mukaddem varlığı tali için şart koşulmuştur. Mukaddem, eğer güneş doğarsa hemen yıldızlar kaybolur önermesinde eğer güneş doğarsa ifadesi mukaddem olarak isimlendirilir. Şart edatı olan eğer, ise sözcüğü kaldırılırsa geriye güneş doğar ve yıldızlar kaybolur ifadeleri kalır. Bu cümlelerin her biri tek başına birer önermedir. Tali. Zikredilen önermenin hemen yıldızlar kaybolur ifadesi tali olarak isimlendirilir. Çünkü mukaddemin varlığı talinin varlığı için şart koşulmuştur. Eğer, ise, sa, dığı zaman ve bunların yerini tutan kelimeler şart edatıdır. Eğer alem hadis ise ifadesi mukaddem, onun bir yaratıcısı vardır ifadesi ise tali olarak isimlendirilir. Ayrık şartlı önermeler. Bitişik şartlı önermelerde iki önermenin birleşmesi gerektiği halde ayrık şartlı önermelerde önermelerin ayrılmaları gerekir. Bu nedenle böyle önermeler ayrık olarak isimlendirilir. Mesela alem ya hadistir ya da kadimdir önermesinde iki yüklemli önerme bir araya getirilerek ayrık şartlı formuna sokulmuştur. Ancak bu şartlı önermeyi oluşturan önermelerden bir tanesi doğrudur. Yani biri diğerinden ayrılmak durumundadır. Kelamcılar bunu sebir ve taksim olarak isimlendirirler. Nitelikleri bakımından önermeler. Yüklemli olumlu önermeler. Alem sonradan olmadır, İnsan taştır ve insan canlıdır gibi önermeler yüklemli olumlu önermelerdir. Yüklemli olumsuz önermeler. Alem sonradan olma değildir, insan taş değildir ve insan canlı değildir gibi önermeler.
Bitişik şartlı olumlu önermeler, mukaddem ve talinin olumlu da birleşmesiyle meydana gelir. Eğer güneş doğarsa gündüz olur. Eğer alem hadis ise onun bir yaratıcısı vardır. Bitişik şartlı olumsuz önermeler, bitişiğin yani mukaddem ile tali arasında gerekli bitişikliğin kaldırılmasıdır. Eğer güneş doğmuşsa gündüz değildir. Eğer alem hadis değilse bir yaratıcısı var değildir önermeleri gibi. Önermeler başlığını bitirdik. Şimdi akıllı yürütme teorisine geçiyoruz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.